Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Arabasını çok sevenler bilir. Modeli ne olursa olsun o dünyanın en nadide aracıdır. Ama biz bugün sizler için gerçekten dünyada sınırlı sayıda üretilmiş, kendine hayran bıraktıran efsane araçları derledik. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. sekiz numara doksan sekiz model McLaren F bir L M Specification. McLaren F bir nadir bir araçtır. Ancak F bir L M Specification bunların arasında en nadir olanıdır. Bu araçtan sadece iki adet üretilmiştir. Şase numaraları sıfır on sekiz ve sıfır yetmiş üç olan bu iki araçtan biri fabrikadan hiç dışarı çıkmadı. Çünkü satın alan kişi fabrikada saklanmasını istedi. Diğeri ise iki bin on beş yılında Kaliforniya'daki bir açık arttırmada tamı tamına on üç nokta yetmiş beş milyon dolara satıldı. altı yüz seksen beygir gücünde V on iki motora sahiptir. Saatte üç yüz altmış iki kilometre hıza ulaşabilen arabanın sıfır yüz kilometre hızlanması ise iki nokta dokuz saniyedir. yedi numara altmış yedi model Toyota iki bin G T. Dünyanın en büyük araba üreticilerinden biri olan Toyota, aileye uygun sedan araçlarının yanı sıra Celica ve Supra gibi spor araçları ile de biliniyor. Ancak iki bin G T modeli efsanelerden biri. Bu araçtan bin dokuz yüz altmış beş yetmiş yılları arasında üç yüz elli bir adet üretildi ve tüm dünyaya ihraç edildi. Japonya'da geriye iki adet araç kaldı ve bunlardan biri bir nokta iki milyon dolara satıldı. Böylece satılan en pahalı uzak doğulu araç olma unvanını kazandı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında ise araç üstü açılır şekilde yeniden dizayn edildi ve üretilen bu tek model James Bond filminde kullanıldı. iki litre altı silindir motor ve yüz elli beygir gücüne sahip araç saatte iki yüz yirmi kilometre hıza ulaşabiliyor. altı numara otuz iki model Bentley sekiz litre. Bentley bu lüks aracı Rolls-Royce Phantom ikiye rakip olması amacıyla üretmiştir. bin dokuz yüz otuz otuz iki yılları arasında sadece yüz adet üretilmiş ve şu an bunlardan birkaçı koleksiyonerlerin garajında bulunmaktadır. altı silindir sekiz litre motora sahip araç iki yüz yirmi beygir gücünde.
Saatte iki yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. bin dokuz yüz otuz yılında araç firmanın kurucusu Walter Bentley'nin kişisel aracıydı. Daha sonra iki bin altı yılında firma bu nostaljik aracı C E O'nun sembolik şirket aracı olmasına karar verdi. iki bin yedi yılındaki bir açık arttırmada bu nadir araçlardan biri bir milyon dolara satıldı. beş numara Shelby Daytona. Amerikalı otomobil üreticisi Shelby tarafından bin dokuz yüz altmış dört altmış beş yılları arasında tasarlanmıştır. Ferrari iki yüz elli G T O serisine rakip olması amacı ile sadece altı adet üretilmiştir. V sekiz motora sahip aracın sıfır yüz kilometre hızlanması dört nokta dört saniyedir. üç yüz seksen beş beygir gücüne sahiptir ve en yüksek hızı saatte üç yüz on kilometredir. Üretilen altı aracın da bugün nerede oldukları bilinmektedir. Ancak bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz yetmişlerde kaybolmuş ve yıllar sonra bulunduğunda yenilenerek dört milyon dolara satılmıştır. dört numara elli beş model Mercedes-Benz üç yüz S L R. bin dokuz yüz elli beş yılında Mercedes bu aracı piyasaya sürdüğünde spor araba yarışlarına bomba gibi düşmüştü. Tüm yarışlarda birincilik elde ediyor ve dikkat çekiyordu. Ancak o seneki Le Mans yarışlarında yaşanan büyük kazadan sonra araç revize edildi. Ve bugün bilinen adıyla Uhlenhaut Coupe olarak karşımıza çıktı. Bu araçtan sadece iki adet üretildi. sekiz silindir, üç yüz iki beygir gücüne sahip araç iki yüz doksan kilometre hıza ulaşabiliyor. Yukarı açılır kapıları ile oldukça dikkat çekici. Şu an araca biçilen değer ise yaklaşık yirmi milyon dolar. üç numara doksan altı model Ferrari F elli G T. Listemizin ikinci Ferrari aracı ve gerçekten nadir. Çünkü bu araçtan biri prototip olmak üzere toplam sadece üç adet üretildi. dört nokta yedi litre V on iki motor, yedi yüz elli beygir gücüne sahip. En yüksek hızı saatte üç yüz seksen kilometre ve sıfır yüz kilometre hızlanması iki nokta dokuz saniye. Bu aracın Ferrari'nin en ikonik yarış arabalarından biri olduğu kabul edilir. Fiyatı ise tartışmalara açık çünkü böylesine nadir bir G T araca paha biçilemiyor. Ancak günümüzde fiyatının tahminen on beş milyon doları geçebileceği düşünülüyor.
iki numara altmış beş model Ford G T kırk Roadster. Bu araç Avrupalı yarış araçlarına rakip olması için üretildi ve Ford uzun yıllar sonunda tekrar spor araba yarışlarında birincilikler elde etmeye başladı. Sadece altı adet üretilen bu araçtan bugün geriye kalan iki tanesinin araç başına değeri yaklaşık beş milyon dolar olarak görülüyor.
The Ford G T forty.
Araç V sekiz motor üç yüz seksen beygir gücüne sahip. sıfır yüz kilometre hızlanması üç nokta altı saniye ve en yüksek hızı saatte üç yüz otuz kilometre. Dış görünüşünden dolayı birçok araba tutkunu tarafından Ford'un ürettiği en klasik ve en yakışıklı spor araç olarak kabul ediliyor. bir numara elli yedi model Ferrari iki yüz elli Testarossa Coupe. Bu araç Ferrari tarihinde üretilmiş en iyi yarış araçlarından biri sayılmaktadır. Üstü açık ve kapalı olmak üzere iki modeli vardır. V on iki motora sahip araç sekiz yüz kilogram ağırlığındadır ve üç yüz beygir gücüne sahiptir. Dünya çapında birçok yarış kazanmıştır. Bunların arasında dünyanın en ünlü spor otomobil dayanıklılık yarışlarından biri olan yirmi dört saat Le Mans yarışı da vardır. Bu araçtan sadece otuz dört adet üretilmiş ve bunlardan biri iki bin on bir yılında Amerika'da yapılan bir açık arttırmada yaklaşık on altı milyon dolara satılmıştır. Bu nadir araçlardan hangisine sahip olmak isterdiniz? Ya da bunların dışında hayalinizdeki araç hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.